altmış beş numaralı soru. <clears throat> Şimdi gene bir pxy polinomunun x eksi y eksi artı iki ile bölümünden kalanın ne olduğunu söylüyor. Şimdi ben dediğimi tekrar ediyorum. Bütün bölme sorular için geçerlidir. Polinomu yazarız. Kime bölünecek onu da yazarız. Sağlamasını yaparız. Ve kalan kimmiş buradan rahatlıkla bulacağız. Nasıl bulacağız? Tek bir e, ifademiz var. Tek bir yolumuz var. Sıfır yapacaktınız dedim. Şimdi ya siz x eksi y artı ikiyi sıfır yazarsınız. Ya x gördüğünüz yere y eksi iki yazarsınız. Ya e, y gördüğünüz yere x artı iki yazarsınız. Ya da x eksi y gördüğünüz yere eksi iki yazarsınız ki bu daha hayırlı şu yukarıdaki soru için. Şu dört taneyi de yazsanız burası sıfırlanıyor. Sorumu tekrar alıyorum. X eksi y artı üçün karesi gelecek. Burayı dikkat ederseniz eksi iki parantezini alırsanız x eksi y gelecek. Bir de artı beş gelecek. Eşitledim öbür tarafa e, karşılığına. X eksi y artı iki çarpı bölüm x var ve artı bir de kalan var. E, sevgili arkadaşlarım e, sizler x gördüğünüz yerlere, x eksi y gördüğünüz yerlere, şuralara eksi iki yazarsanız, bakın şuraya da eksi iki yazdığınızda, şuraya da eksi iki yazdığınızda nelerle karşılaşacaksınız görelim. Eksi iki artı üç bir yapar. Buranın tüm cevabı bir gelir. Eksi iki ile eksi ikiyi çarptınız dört yapar. Buranın tüm cevabı artı dört gelir. Şurası zaten artı beş gelmişti. Şu grubun tamamı sizlere ömür sıfır. Direkt cevabınız kalan olmuş oluyor. Polinom gerçekten kolay bir bölümdür sevgili arkadaşlar. Birazcık dikkat etseniz yeterlidir. Yani kalanın da kim olduğunu oradan hesaplayalım. Bir beş var, bir dokuz var, bir de on var. Bu sorunun cevabı da fonksiyonda cevabı da polinomda on olmuş oluyor. Evet. Şimdi polinomunun x üzeri altı artı iki ile bölümünden kalan kaçtır? Aynı soru. X üzeri on sekiz eksi iki tane x üzeri on iki. Ee, şuraları ben hazırlayarak yapayım. Ee, x üzeri altılı yapacağımı anladım. Öyle yapayım. Eksi iki tane x üzeri altının karesi olsun. Artı üç tane x üzeri altı olsun. Sonra bir iki x var. Sonra bir beş var. Eşittir. X üzeri altı artı iki. Tabi bir bölüm olacak ve sizden de istenilen kalan ne olacak diye.
Arkadaşlarım tekrar aynı soru. Hamal bir konudur. Hep aynı şeyleri yapıyoruz. X üzeri altı gördüğümüz yere eksi iki yazacaksın. Yazalım. Diğeri biraz ayıp oldu. Yazalım. Sevgili arkadaşlarım, ben bu denklemi çözün demiyorum. Çözerseniz bu denklemin reel sayılarda çözüm kümesi olmaz. Biz sadece sıfırlamaya çalışıyoruz. Denklem yapmıyoruz, çözmüyoruz. X üzeri altıya eksi iki yazacaksın. O zaman eksi ikinin küpü geldi. Eksi iki tane eksi ikinin karesi geldi. Sonra üç tane eksi iki geldi. Sonra bir iki x artı beş geldi. Sonra siz buraya yazarsanız eksi iki, sıfır geldi, bx geldi. Amacım zaten benim buraları sıfır yaptırmak. Eksi sekiz. Ee, buradan dörtten dolayı bir eksi sekiz de buradan geldi. Buradan bir eksi altı geldi, yanlış yapmayalım. Sonra bir iki x artı beş geldi. Sonucunuzda kalan denilen şey geldi. Evet, kalan polinomunu hemen düzenliyoruz. Sevgili arkadaşlar, şimdi x üzeri altıya eksi iki yazacağız. X üzeri altıdan küçük olan yerlere hiçbir şey yazamayacağız. Ben tekrar ediyorum. Şöyle yapmayacaksınız. Ee, x üzeri altı eşittir eksi iki. Zaten bunun çözümü yok ki. Bu elemanı değildir reel sayı. Olsa bile e, sizler buradan gidip de x'i bulup da şu en sondaki x yerine yazmayacaksınız. Sadece yapacağınız işlem belli. Burada eksi sekiz, eksi sekiz, eksi on altı yaptı. Bir eksi altı daha eksi yirmi iki yaptı. beşi yaparsanız, indirirseniz eksi on yedi olarak sizin sorunuzun kalanı ortaya çıkmış oldu. Buradan gidip de arkadaşlar x'i çekip de çekilebiliyorsa, çekilebilecek olan denklemlerde yerine yazmıyoruz. O yanlış. Evet. Ee, bir polinom vermiş. Px artı iki polinomun x, e, hemen yazalım. P'de x artı iki polinomu. Bakın bu aralar hep uzatıyorum. E, elde edilen kalanı soruyorsunuz siz. Bu araları hep uzatıyorum. Buna alıştıktan sonra artık böyle yapmayacağız. Yani P'de x artı iki bunlar saniyelik sorulardır arkadaşlar. Hep aynı şekilde e, yaptığımız için e, sıkıntı yoktur. Şimdi sağlamasını yazdınız. Ne demiştik? Aynı şeyi tekrar ediyoruz. Sıfırlayacaksınız. Siz x yerine sıfır yazarak orayı sıfırlayabilirsiniz. Baştan sona sıfır yazarsanız sıfır artı iki eşittir sıfır çarpı bölüm x artı kalan. Arkadaşlar bir ifade bu kadar uzatılabilir yani. Bakın P iki soruluyor demek ki kalan yerine. E yukarıdan P ikiyi bulalım. Bakın şuradan P ikiyi direkt yerine yazabilirsiniz. X gördüğünüz yere iki yazdığınız zaman ikinin karesi artı bir direkt kalan demektir. Yani sizin cevabınız sevgili arkadaşlar bu sefer de beştir.
Bunu en baştan da bu kırmızıyla yazdığım şeyi kafanızdan yorumlayarak hızlı hale getirebilirsiniz. Evet, M ve N birer tam sayı olmak üzere bu polinomun çarpanlarından biri x eksi beş. Sevgili arkadaşlarım, Px polinomunun çarpanlarından biri x eksi beş ise tam bölünme var demektir. Ee, bakın hemen hızlıca x eksi beşi sıfıra eşitlersem x yerine beş yazarım. Bulduğum beşi polinomda yerine koyarsam P beş bulurum. P beşi de e, sıfıra eşitlerim. Yani yaptığım iş şu. Hemen renkli göstereyim. Şurayı sıfır yapıyorum. E, bunda beş buluyorum. Onu şuraya koyuyorum. P beş oluyor. P beşi de buraya eşitliyorum. Yani kısaca P'de beş eşittir sıfır. Neden mi? E peki tekrar yapalım. Px polinomu eşittir sevgili arkadaşlarım. Şuraya bölüm demiştik. X eksi beş çarpı bölüm artı kalan da sıfır. E burayı sıfırlayacaktınız arkadaşlar. X yerine beş yazarsanız bu işlem oluyordu arkadaşlar. Yani P beş eşittir. Bu sefer de sıfır olmuş oluyordu. E sizler bunu niye uzatıyorsunuz? Bunu artık alışkanlık haline getirin. Direkt kafadan yapın. Şimdi ben buradan yürüyeyim. Sevgili arkadaşlar, P beş eşittir sıfır yazdınız. X gördüğünüz yerlere beş yazacaksınız. Ve sıfıra eşitleyeceksiniz. O zaman bu eksi üçün beş koyarsanız oraya eksi üçün dört m artı birinci kuvveti. Sonra beş yazdınız. Bu sefer dokuzun m'inci kuvveti. Sonra artı iki çarpı yirmi yedi üzeri n eksi birdi. E, buranın cevabını da siz sıfıra eşitlemiş oldunuz. Şimdi dört m artı bir, bir kere burası bir eksili çıkar. Eksi üç üzeri dört m artı bir tek kuvvettir yüzde yüz negatif çıkacaktır. Artı burası üç üzeri kaç çıkacaktır? iki m çıkacaktır. Burası da iki çarpı yirmi yedi üzeri n eksi bir eşittir sıfırlandı. Şimdi bu e, denklemde arkadaşlar bundan sonra herhalde çok fazlasıyla e, götürme var mı bilemiyorum. E, şurayı değiştirirsek belki bir şeyler yapabiliriz. Nasıl değiştirirsek? Şu dördü arkadaşlar ben e, şu dörtleri e, göndermek istiyorum. E, çünkü neyle göndermek istiyorum? iki yaparsanız e, şurası da herhalde iki idi değil mi? Yanlış olmasın. Şurası da iki idi. Şimdi birazcık e, bunları buluşturabilirim. Yoksa biraz önce bunları buluşturma şansım olmaz idi. Değil mi? Şimdi düzeltelim.
Arkadaşlarım üç üzeri iki m parantezine e, alsanız burası eksi. E, bir de üç üzeri bir var. Sonra üç üzeri iki m tekrar geldi. E, artı iki tane yirmi yedi ve n eksi bir buralara kadar geldik. üç üzeri iki m parantezine aldığınız zaman şurasını üç üzeri iki m parantezinde e, birincisinden eksi üç gelecek. İkincisinden artı bir gelecek. E, ondan sonra burası da iki tane üç üzeri küplü olduğunu düşündük. üç n eksi üç eşittir sıfırladık. Bir şeyler gelecek. Şuranın cevabı arkadaşlar eksi iki. Öbür tarafa atarsanız gidecek artı iki. Yani iki tane üç üzeri üç n eksi üç. Bu tarafa gittiği zaman iki tane üç üzeri iki m e, olmuş oluyor. Ben o zaman soruyu fazla uzatmadan ikiler aynı olduğunu gördüğüm için şu üç n eksi üç ile şu iki m'i eşitleyerek işlemi bitiriyorum. Onu da yan tarafta yapayım. üç n eksi üç eşittir iki m olmuş oluyor herhalde, değil mi? Bundan sonra yapacağımız işlem bu. Yani sizin m ile n arasındaki bağıntınızın bu olması gerektiğini söyleyebiliriz. Peki. Bir polinom veriyor. Polinomunun x artı bir ile bölümünden kalan yirmi. Yani px polinomunun x artı bir ile bölümünden kalan yirmi. Ne demiştik? Tekrar edelim. Sıfırlayacak sayıyı bulduk, eksi bir. Buraya yazdık p eksi bir. Şuraya eşitledik. P eksi bir eşittir yirmi. O zaman ben bunu yazıyorum. P'de eksi bir eşittir yirmi. Birinci bilgi. Ondan sonra ne diyor? Ee, olduğuna göre x eksi iki ile bölümünden kalan, tekrar yazıyorum. Px polinomunun x eksi iki ile bölümünden kalan kaçtır? Arkadaşlarım tekrar sıfırladım iki. Buraya yazdım p eksi iki. Buraya eşitledim. O zaman yazıyorum. P de eksi iki eşittir kalanmış. İlkini ben kullanayım bir. İlkini nasıl kullanacağım? Şurada kullanalım. X yerine eksi bir yazıyorum. Eksi bir, eksi bir ve x yerine eksi bir yazdığınızın bir, eksi m artı bir eşitmiş. Cevabı yirmi. Buradan eksi iki çarpı iki eksi m'in yirmi olduğunu, yani iki eksi m'in eksi on olduğunu, yani bir baktığımda m'in on iki olduğunu buldum. Şimdi şunu kullanacağım. M, e, x yerine eksi iki yazıyorum. O zaman yazalım. Eksi iki eksi bir Eksi iki yazdınız mı dört geldi. Eksi iki yazdığınız zaman eksi iki m geldi. Eksi iki yazdın daha yok bir geldi. Şimdi bizden istenilen şey bu. Eksi üç olduğu belli. Arkadaşlar içerisinde dört ile biri topladım beş olduğu geldi. M'e de on iki yazarsan burası eksi yirmi dört olur. O zaman eksi üç ile eksi on dokuzun çarpımı artı elli yedi olarak karşımıza gelmiş olur. Peki yetmiş numaralı e, soruya bir bakalım. Sevgili arkadaşlar, üç p x artı p iki eşittir üç x kare olduğuna göre px polinomunun x eksi bir ile bölümünden kalan kaçtır? Yani tekrar px polinomunu x eksi bir ile bölmüş, kalanın ne olduğunu soruyor. Söylüyorum, sıfır yapalım, bir. Buraya koyalım P bir, buraya eşitleyelim. P bir eşittir K. Yani buradan P bir eşittir K değerini tespit etmiş olduk. Bakın bunu tekrar et, e, e, göstermek istiyorum sizlere. Bunları artık pratik yapın. Sağlamasını yaptığınız sürece ve burayı sıfırladığınız sürece, yani x yerine bir yazdığınız zaman baştan sona da yazarsanız direkt bu cevapla karşılaşacaksınız. Bunu uzatmadan bu şekilde çözelim. P bir eşittir K'ymış. Ee, şimdi benden kalanı istiyor ama bu soru çok güzel soru. Şurada bir P iki var. Ben e, P ikiyi bulmadan bu soruyu çözemem. X yerlerine bir iki yazayım. Çünkü iki ile alakalı olduğu için iki yazdım. üç deseydi üç yazacaktım. üç tane P iki artı bir kez daha P iki eşittir üç tane ikinin karesi. Yani sevgili arkadaşlar dört tane P iki dediğimiz şey on iki olmuş. Oh, P ikiyi de buradan üç olarak tespit ettim. Bir kez daha söylüyorum. Orada P iki gördüğüm için iki yazdım. üç tane P iki artı bir P iki dört tane P iki olur. on ikiden P iki üç. Şimdi P bir istiyorsunuz değil mi? X yerine şimdi bir yazıyorum üstteki soruda. üç çarpı x gördüğüm yere bir yazdım, P bir oldu. P iki zaten kendiliğinden burada vardı. Ee, üç yerine x gördüğüm yere bir yazdım. Arkadaşlarım P ikinin cevabını üç buldunuz. Şuranın da cevabı üçtü. Eşitliğin öbür tarafı. Ve burada da üç tane P bir e, varmış. O zaman üçü öbür tarafa atarsanız, bir de gerekli sadeleştirme işlemlerini yaparsanız P bir değerinin sıfır olduğuna varmış olursunuz sevgili arkadaşlar.